Önce çömelme egzersizi yap ama yaptıktan sonra dizlerimizde ağrı varsa ya da doktorunuz dizinizde sıvı azalması ya da dizinizde kireçlenme, osteoartrit, kıkırdak aşınması var dediyse ve günlük hayatınızda dikkatli olmanızı önerip kuvvetlendirme üzerine çalışmanızı önerdiyse yapabileceğiniz en güzel egzersizlerden biri olan çömelme egzersizini nasıl nasıl yapabilirsiniz soruların cevaplarını gelin şimdi birlikte verelim. Öncelikle çömelme egzersizini doğru yapmak istiyorsak ve nasıl yapacağımızı da bilmiyorsak ilk aşamada bize mutlaka bir sandalye gerekiyor. Arka tarafa doğru alıp sanki bir yere oturuyormuş gibi uzanıp buradan kalkmam gerekiyor. Böylece hem omurgamın bütünlüğünü koruyacağım. Yani gövdemi iyice öne eğmeyeceğim, dizlerim öne gitmeyecek, kendi ağırlığımı öne verip diz eklemlerime zarar vermeyeceğim. Kalçamı dokundurup gerekiyorsa oturup buradan kalkacağım. Bakın sırtımın bütünlüğü burada çok önemli. Oturun gerekiyorsa buradan kalkın.